Gündem Özel programından tekrar merhaba sevgili izleyenler. Şu anda çok değerli bir konuğumuz var. Hak ve Eşitlik Partisi Genel Başkanı Osman Pamukoğlu bizlerle birlikte. Hoş geldiniz Sayın Pamukoğlu.
Sağ olun, teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Ee, Antalya'ya geldiniz. Bugün bazı açıklamalarınız da oldu Antalya'da. Bazı ziyaretler gerçekleştirdiniz. Yine Antalya ziyaretinizle ilgili öncelikle e, izleyicilerimizi de bilgilendirebilir miyiz?
Biz parti olarak e, Haziran iki bin on beş genel seçimlerine hazırlığa başladık. E, altı yedi tane ili daha önce dolaştım. Bugün Antalya'da partililerle beraberdik. E, seçim strateji ve taktiklerle ilgili ve yapılması gereken şeyleri görüştük. E, bu arada medyadaki arkadaşlar vardı. Onların da sorularını cevaplandırdım ve tarım fuarına gittim. Bir konferansım vardı, onu verdim ve buraya programa geldim.
Evet. Ee, Tarım fuarından peki nasıldı izlenimleriniz?
E, tarım fuarı önemli, bizim için önemli. Yani ben parti olarak önemli, hem de ben yani bu işlerin içinden gelmiş bir çocuk olarak söylüyorum. Yani çocukluğum öyle geçti. E, partinin programı çok net ve açık. Yani Türkiye iki sıkıntıya gidiyor. Aslında dünya da iki sıkıntıya gidiyor. Biri beslenme, öbürü enerji. O bakımdan iki bin sekizde alınan, e, kaleme alınan parti programında bu tarım ve hayvancılık bize çok çok spesifik, çok önemli e, bölümler halindedir ve her şeyi sübvanse edeceğiz biz. Maliyetleri düşüreceğiz. E, dünya da şeyle uğraşıyor zaten. Yani e, yatırımların büyük bir kısmı, e, hatta bazı bilgilere göre yüzde altmış neredeyse tarım ve hayvancılığa dönüyor. İnsanlar bu yolun nereye gittiğini anladılar. Tabii e, bundan para kazanmak isteyenler de e, bu kaynağın önemli bir kaynak olduğunu fark ettiler. E, tarım ve hayvancılıkla ilgili bizim Hak ve Eşitlik Partisi programı okunduğu zaman hiçbir partide olamayacağı, olmadığı ve görülmeyecek şekilde bir keskin çizgilerle bu işin üzerine nasıl gittiğimizi görecekler. Biz e, tarım reformunu sadece e, tarım ve hayvancılık yapan üreticilerimize getireceğimiz kolaylıklar ve imkanlar olarak da değil. Yani toprak reformu dahil devletin elinde olan, hiçbir işe yaramayan, boş boş duran, hiç üretim açılmamış arazileri de halka e, faizsiz yirmi yıl e, vereceğiz ve işlemlerine, işletmelerine imkan sağlayacağız. Şuraya getirmek istiyorum. Bu görüş, bu düşünce ve bu duygularla oraya gittiğim için baktım, gördüm. Ee, ama benim için şöyle bir şey var. Ee, ne elde ettiniz falan derseniz bildiğim, yani sahip olduğum bilgiler ve faaliyetler dışında çok farklı bir şey görmedim.
Evet. Şimdi bunun yanı sıra Antalya'da bir Milli Eğitim Şurası yapıldı ve burada bazı kararlar alındı. Tabii ki gündemde yaratan kararlar oldu. Bununla ilgili sizin düşünceleriniz nedir?
Ben her zaman söylüyorum, gene burada da söyleyeyim. Bu ülkede siyaset üç tane sömürün üzerine bina edilmiş. Biri dini sömüren sömürgenler, Atatürkçülüğü sömüren sömürgenler, milliyetçiliği sömüren sömürgenler. Bunların üzerine bina edilmiş. Bu dini sömüren sömürgenlerle ilgili bir bölüm bu. Yani ilkokul e, veya anaokulu gibi ilkokul birinci sınıfta falan böyle bu tip bilgilerin çocuğa verilmeye kalkması sosyolojik olarak bir defa uygun değil. Ama bunlar her şeyi istismar ettikleri için bunu da edeceklerdir. Ama bunun tarifi şöyle bakılması lazım. Bu ülkede iki şeye saldırılıyor. Biri laik, çağdaş cumhuriyet. Diğeri ise üniter devlet ve ulus devlet. Üniter ve ulus devlet. İki şeye saldırılıyor. Bu Antalya'daki bu şura meseleleri birinci gruba dahil. Laik, çağdaş devlete saldırıdan başka bir şey değil.
Evet. Bugün yaptığınız açıklamalarda yine yeni parti kuranlara yönelik bazı eleştirileriniz oldu. Nedir?
E yani Türkiye'de mısır patlar gibi parti kuruluyor. Ne oluyor? Hepsi şey, yani ya A K P'den ayrılmışlar, ya işte ya C H P'den ayrılmışlar, ya, ya şuradan buradan ayrılmışlar. Şimdi bunların yapılarına baktığınız zaman bunlar nasıl bir programcı? Parti yol ve hedeftir. Ne olacak bunların? Yani hedefi ve yolu ne olacak? Biz mesela belli bizim hedefimiz. Halkçılık bize esastır. Milliyetçilik bize esastır. Sosyal devlet esastır. Bunun programları bellidir. Bu ayrılanlar nasıl bir şey yapacaklar? Bunların kökeni ne? A K P'de bilmem on yıl bulunmuş, A K P'de on iki yıl bulunmuş, C H P'de şu kadar bulunmuş falan. Nedir hedef? Bir de bunların e, kurdukları partilerle ilgili biz bu tecrübeyi yaşadık. Kim bunlar? ANAP'ta bulunmuş, M H P'de bulunmuş, Doğru Yol'da bulunmuş, Demokrat Parti'de bulunmuş. Bakıyorsunuz mesela il ve ilçeleri kuranları, aa, bunlar şey, kimin arabası gıcırdarsa ona binmiş, he, kimin hangi arabaya bindiyse onun türküsünü söylemişler. Yani bunlarla şey olmaz. Bunlar siyaseti zaman içinde meslek yapmışlar, siyasetten kişisel rant ve çıkar sağlayan insanlar. Bunlarla nereye gidilir? Mesela bizim parti Bizim parti inceleyen, bakan, kadın ve erkek ve gençler olarak hepsi ilk kez siyasete girenler ve siyaseti böyle e, efendim rant kapısı olarak görenler değil. Bizde siyaset vatan aşkıdır. Bizim bütün örgüt yapımız öyledir. Kadın yapımız, erkek yapımız, genç yapımız öyledir. E bunlar ne? Bunların içerisinde sade insan yok ki. Her tekneye binmişler. Her dala konmuşlar. Her yere kümes yapmışlar. Benim anlatmak istediğim şu. Ha diyeceksin ki sonunda ne olacak? Hiçbir şey olmayacak. Benim oğlum bina okur, döner döner yine okur. Gene hiçbir şey olmayacak. Laf ola beri gele.
Evet. Peki genel seçimlerde bu partilerin ve diğer partilerin şanslarını nasıl değerlendiriyorsunuz?
E şimdi yasa gereği bu aralığın ortalarında veya ikinci yarısında Yüksek Seçim Kurulu seçime girecek partinin e, açıklayacak. Böyle seksen yedi tane parti var, doksan iki parti var. Bunların bir manası yok. Her defasında bunlar var. Parti kurmak Türkiye'de bir marifet bir şey değil ki. otuz tane insan bulun, işte evraklarını yan yana getirin, getir, götürün İçişleri Bakanlığı'na bırakın. Ne, ne olur, parti mi kurulmuş oluyor? Gene yirmi küsur parti seçime girecek. Giremeyecekler ki seçime. Bir de şu var. Türkiye'ye ne vaat ediliyorlar? Ne vaat edilen ne? Türkiye şu anda sınır boyları savaş koşullarında. Kendi topraklarının bir bölümünde P K K asker topluyor. Neredeyse illere, ilçelere vali atıyor. Haraç topluyor, vergi alıyor. Ne, ne yapacaklar? Bunu nasıl yapacaklar bu işi? Türkiye tam bir çember içerisinde. Ben şimdi bu parti, bu partiler kuruluyor ve partilerin başında birileri var. Lider mider diyor. Ne, ne ilgisi var liderin? Parti genel başkanı efendim toplamış kurucuları, üyeleri, delegeleri. Kendi adamlarına kendini seçtiriyor. Lider diyor. Biraz önce gençlere bir salonda liderlik şeyi verdim. E, konferansı verdim.
Evet.
E, buradan şuraya getirmek istiyorum. Türkiye'nin bugünkü koşullarında, şu kuşatılmışlıkta, şu bin üç yüz kilometrelik sınır hududunun her biri perperişansa, biraz sonra bunların detaylarını görüşürüz. P K K neredeyse artık siyasi amaçlarının en doruğuna çıkmışken, ben çok merak ediyorum. Bu partiler ne yapıp edip de bu ülkeye, bu topraklara ve Türk milletine güvenlik getirecek, huzur getirecekler? Neyle getirecekler? Böyle programa ne yazacaklar? Çok merak ediyorum. Program diye bir şey var. Resmi programı ne yazacaklar? Ne yapacaklar? Bizde bellidir Hak ve Eşitlik Partisi'nde. Bizde Kürdistan İşçi Partisi, yani P K K, ne yapacağımız, ne kadar sürede yapacağımız, nasıl sonuçlandıracağımız bellidir. Çok açıktır. Yani böyle biz üç yüz altmış beş günde Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin topraklarında eli silahlı adam bırakmayız. Nokta.
Evet.
Bu, bu kadar açık. Bize yetkiyi ver, ne olacağını göreceksiniz. Bugün Türkiye'de esas insanları duygu olarak bir yere kanalize eden tek bir kanal var. O da ne biliyor musunuz? Vatanseverlik. Ekonomi, ekonomi falan hepsi ikinci sıraya gitti. İkinci sıra. Kim yapacak bunları, nasıl yapacak? Bizim parti bunu nasıl yapacağını da söylüyor. Yani bunun istihbarat bölümüne, harekat ve teşkilat bölümüne, stratejilerine, taktiklerine, ne kadar süre, dış diplomasiyi nasıl yürütecek? Tabii Türkiye'deki coğrafya, şey olarak, e, jeopolitik olarak Türkiye'den nasıl istifade edecek hepsi belli bize. Ve tek tek yazılmışlar. Halka yani böyle bulanık, yuvarlak, lastik gibi sözlerle değil. Şu şu yapılacaktır şu kadar sürede. Şu şu yapılacaktır bu kadar sürede. Bugün ben Türkiye'nin her tarafı...
Yani bütün her şey net.
Tabii yani ben eskiden de mesela bize Hak ve Eşitlik Partisi'nin çok şeyi vardı. Ee, böyle hevesli, meraklı, partide görev almak isteyen, çalışmak isteyen ve partiyi seven. Ama ben bir şey söyleyeyim. Şu üç dört ayda ben bile hayretler içerisinde kalıyorum. Her gittiğim yerde, her bulunduğum ortamda. Herkes şey diyor, HEPAR demeye başladı. Bir şey daha var. Çok merak eden biraz şeye bakar, sosyal medyaya bakar. Yani çünkü burada e, medyada özgürlük diye bir şey kalmadığı için insanlar doğal olarak bu sahanın üzerine kümelendiler ve ondan yararlanıyorlar. Bakın, sosyal medyada hangi parti var? Bir tek parti var. Hak ve Eşitlik ve onun gençlik kolları var. Ve e, partiye sempati duyan kadın ve erkekler var. Bunu niye arz ettim? Niye, nasıl oldu da Hak ve Eşitlik Partisi böyle birdenbire herkesin ilgi, oda, ilgi, ilgi odağı oldu? Herkes HEPAR'a doğru geldi. Neden? Çünkü net, açık, sade ve herkes şunu biliyor ki HEPAR demek dürüstlük demektir. Bu çok önemli söyledim. Yani
Biraz önce e, sosyal medyadan bahsettiniz. Peki e, genellikle partiler e, belirli bir ekipleri vardır sosyal medyayı onlar takip eder. Siz birebir birebir ilgilenme şansınız oluyor mu sosyal medyayla?
ben de ilgilenirim çünkü şöyle e, ilgilenme bu elbette halkın doğal ilgisi ve bize doğru gelmesi dalgalar halinde tamam. Ama bir e, strateji ve taktik de uygulamanız lazım. Bu bir nevi psikolojik harekat gibidir. Yani insanların duygularına, umutlarına dönüktür. E, bunu yaparken biz zorlanmıyoruz çünkü şöyle e, gençler sistemi hakim. Gençler en iyi şekilde teknoloji onlar kullanıyor. Bir de bizim veriler çok net. Yani genel başkan ne zaman hangi makaleleri yayınlamış, hangi röportajları vermiş, kaç kere televizyona çıkmış, ne zaman ne söylemiş hepsi belli. Çok net. Yani biz de sanal, suni bir şey yapmanıza gerek yok. Bizde kaynak var.
Bizimkilerin yaptığı bu hazır kaynakları veya verileri e, hızla şeye, halka pompalamak. Yani düşünün, muhakeme edin, biz buradayız. Bugüne kadar bu düzen partilerin peşine gittiniz gittiniz, işte geldiğiniz yer bu. Mesela bu geldiğiniz yer meselesinde kritik bir tarih var. O da şu Cumhurbaşkanlığı seçim. Tam bir fiyasko ile bitti. Bu C H P ile M H P'nin yaptıklarını ve herkes biliyor bunu. Yani zeka da gerekmiyor. Çocuklar bile yapmaz. Dışarıdan birisi empoze edildi. Bunun peşine insanları tabii, tabii E, bu, bu, bu neden kendi kendi aday gösteremiyor.
Hiç bilinmeyen bir isim, evet.
Sen biri diyor ben doksan yıllık partiyim, öbürkü altmış yıllık partiyim. Bu kadar yıl içinde bu partinin içinde bir kadın ve erkek aday çıkaramadınız mı siz? Ben soruyorum. Çıkaramazlar. Çıkaramadım dediği anda da tehlikeli. Demek yok o nitelikte kimse. İki, o nitelikte birini çıkaracaklarsa halkın önüne, milletin önüne şöyle, o oy alırsa yükselir o. Yani itibar artar, statüsü yukarı çıkar. Bu ne demektir biliyor musun? O partinin başındakilerin gitmesi demektir. İki tane sebep var. Ve onun için işte on dört milyon gitmedi. Sonunda e, yüzde elli bir küsurlarla falan geldi. Bu böyle mi yapılır? Siz bunu zamanında yirmili milletvekiliyle çeşitli adayları çıkartsaydınız, bütün atlar yarışa girseydi, en son finalde, yani ikinci aşamada bir at üzerine bütün şeyler oynansaydı, bahisler, bak ne olacak? Yani şu, altın tepsiyle Recep Tayyip Erdoğan'a bu iki partinin başındaki zat Cumhurbaşkanlığını teslim etti, teslim. İşte o nedenle bu dört aydır HEPAR üzerine bunlar anladılar, bunlarla bir, olacak bir şey yok. Anlamayanlar var hala, at gözlüğü gibi. Gençler anladı, her zaman söylüyorum, bütün programda söylüyorum. Gençler, duygular açık, zihin berrak, her şeyi sezip öngörebiliyor. Diğerleri de düşünüyor hala. Düşünüyor. Ama düşünürken de şu, ya bunun sonu nasıl, ne olacak yani sonunda? İşte e, Cumhuriyet'in rejim tehlikede, işte topraklarınız parçalanıyor göz göre göre. O toprak parçalanma meselesi o kadar acı verecek ki Türkiye, ben söyleyeyim. O İmralı'daki halk düşmanı kaos diyor. Kaos, onun kaos lafı şu, kaos. Kaostan da beter olacak. İçeride sıkıntı çıkacak. İnsanlar birbirine dönecek. Bunu, bu, bunu görmek için de efendim, gene bir zeka, hayır zeka meka, biraz insanlık tarihini bilen, dünya siyasi tarihini bilen, dünya harp tarihini, savaş tarihini bilen herkesin hemen anlayabileceği bir konu.
Sonuç. Sosyal medyada biz niye güçlüyüz? İnsan, kadın erkekler bize niye geliyor? İşte bu anlattığım sebeplerden. Bunun için geliyor.
O yüzden tabii ki daha yakınlık duyuyor diyorsunuz. Peki e, sizin özellikle e, P K K terör örgütüyle mücadele konusunda ne kadar çok hassas olduğunuzu biliyoruz. Peki Türkiye nereye gidiyor dersek daha geniş olarak?
E, Türk parçalanmaya gidiyor. Parçalanacak. Parçalanacak.
Şimdi bir IŞİD konusu var gündemde.
Ve o IŞİD konusu başka. IŞİD şöyle. E, IŞİD, IŞİD yok edilmeyecek. Bunu Amerika'da biliyor, Avrupa'da biliyor, herkes biliyor. IŞİD şu anda Suriye'nin yüzde otuz beşinde, Irak'ın yüzde otuzunda. Orada lokalize edecekler onu. Ama bugün ellerinde bilmem ne bıçaklarla adam kesenler falan filan göremezsiniz. Yani Suriye'nin orta, e, Irak'ın orta bölümünde bir Sünni bir eyalet gibi düşün, bir koloni gibi düşünün, e, bir otonomik yapı diye düşün, öyle bir şey meydana getirecekler. Bunu Amerika'da biliyor, Avrupa'da biliyor. Onu yok etmek mümkün değil. E, o Özgür Suriye Ordusu meselesine gelince onu da bu en çok bu A K P destekledi bunlar. Ee, aynı şeydeki gibi, Mısır'daki gibi yani e, Müslüman kardeşler gelecek. Onu bir gördüler, denendi Mısır'da. Burada da şey gelecek. Yani bu Esad gidecek, oraya Müslüman kardeş. Onda da battılar. Battı yani, hiç kıpırdayacak bir şeyler yok. Ve Türkiye şu anda tamamen bir çember altında. P K K meselesine gelince şu anda e, şu altı yedi e, Ekim olaylarından sonra bunun şeyi çıktı ortaya. Yani sokaklar nasıl dalgalanıyor ve kaç kişi, kırka yakın insan öldü ve harap ettiler bir bölgeyi. Burada çıkmış başbakan şeyden bahsediyor. Efendim kamu düzeni. Ne kamu düzeni? Bunun adı ayaklanma provasıdır. Bu Kürdistan'ın ayak sesidir. Bütün şehirlerin, köylerin isimlerini değiştirdiler. P K K'nın yapmadığı, yemediği nane kalmıyor bölgede. Bu o kadar sakat bir şey ki ve bunu destekleyen şeyler var. Televizyonlar, yani holding medya diyorum. İşte onların bir Kürtçü baronları bir tarafa oturuyorlar. Öbür tarafta da işte A K P'nin adamlarını oturtturuyorlar. Güya ortada bulunarak işi idare etmeye çalışıyorlar. Hepsi yanlışlık yapıyor. Ve e, bu tip mücadelelerde daima üç unsur vardır. Bir, dağlarda ve kırsalda silahlı kadro. İki, kentlerde milisler. Üç, bunların her düzeyde bulunan, statüde bulunan işbirlikçileri. Burada onlar zannediyor ki işbirlikçiler yarın hesap sorulmaz. Hayır, işbirlikçiler bu üçlü halkanın biridir. Ve bunu Korkarak yapıyorlar. İşte A K P'den korkuyor. İşte yurt, yani bunları dışarıdan da empoze ediyor bu iş. Bu yol yol değil. Biz bunu görüyoruz. Ee, önü kesilmesi lazım. Bence e, şöyle olacak. Yani e, bu meşhur laf hani e, gün döner, işte sap da döner, keser de döner. Ben dönecek. Dağlarda iki tane yol vardır. İki yol. Başka yoktur. Aynı dağları. Bir çıkış, öbürkü de iniş. İneceksiniz. Hiçbir kurtuluşunuz yok.
Evet. Peki hükümetin e, bu konudaki tutumu e, yetersiz olduğunu söylediniz.
Yeter bir, bir şey yaptı falan yok ki.
E, evet.
Bu şey yani güvenlik yasaları çık falan çıkıyor.
Neden yetersiz? Yani neler yapılması gerekiyor?
Bu güvenlik yasası yani e, efendim içine petrol doldurdum, şişeyi attım falan, molotof kokteyl veya bu yüzüne maske taktım.
Çünkü ülkenin ciddi bir sorunu.
Bu o değil bu. Bu anlamıyor. Dünyada darbeler, ihtilaller, ayaklanmalar, devrimler tarihi var. Bu o bölüme giriyor. Bu sokakta sıradan asayiş olayı değil. Bunlar da işbirlikçi. Onu da söylüyorum. Bir daha söylüyorum. Her yerde. Bunlar işbirlikçi.
Ciddi bir iddia aslında.
Hayır, işbirlikçi. İşbirlikçi. Bir devrildiği an, yani köprü uçtuğu an, atıldığı an ben bir şey söyleyeyim. Bunların her biri bunun hesabını verecekler. Oradaki sorumlular dahil. Orada adamlar her haltı yiyor, hiçbir şey yapmayan valiler, kaymakamlar ve kendileri yetki olmasına rağmen sahrada çıkıp ara kırsalın sorumlusu jandarmadır. Benim kırsalda dolaşmam için vali kaymakamdan müsaade falan alamam ben. Sorumlu benim. Bunların hepsi tam tabirle söylüyorum, sıkaya çekilecek yarın. Bunun, bu ülkenin parçalanmasına şey veremeyiz. Müsaade etmiyoruz ve etmeyeceğiz.
Evet. Peki iktidar olursanız e, öncelikle ülkede değiştireceğiniz konular neler olacak?
Bizim ilk şey, benim en çok uğraştığım şey ekonomi.
Evet.
Şu anda gelir dağılımını bir sisteme oturtmazsanız bu beka ile ilgili bir şey. Bir türün hayatta kalması, canlının hayatta kalması. Bu işi beceremezsiniz. Şimdi bakınız, Türkiye'de kırk altı bin kişi var. Ayda yetmiş üç lirayla yaşıyorlar. Türkiye'de bir milyon altı yüz bin kişi var. Ayda yüz kırk altı lirayla yaşıyorlar. Böyle bir şey olamaz. Hal böyleyken seçimler, bu düzen partilerine seçimler döneminde verilen para var. Şimdi bu Haziran ayında bunlar ne kadar para kullanacak biliyor musunuz? Bu A K P, M H P ve C H P.
beş yüz otuz bir milyon lira kullanacak bunlar. beş yüz otuz bir milyon. Şu hale bakın. beş yüz otuz bir milyon. Bu beş yüz otuz bir milyon iki yüz doksan bir milyonlu A K P, yüz elli beş milyonlu C H P, yetmiş yedi milyonlu M H P kullanacak. Düşünebiliyor musun? Burada seçimde bile adalet yok. Yani dürüstlük yok. Biz bunların karşısına halkın aidatlarıyla yaşayan bir parti diye çıkacağız. Ve bazıları da diyecek ki, aklar verdi, e siz niye az oy alıyorsunuz? Bu kadar basit. Mesela partinin programında vardır. Derhal hazine yardımı kaldırılacak. iki bin sekizde yazdık. O bunların milletvekili olup da iki sene kaldıktan sonra aldıkları para, şey var. beş milyon, altı milyon, yedi milyon şeyler var. Ma, kıyak emeklilik diye biliyor halk. Kaldırılacak. Ama bunların hepsi iki bin sekiz programı. Biz bunların bu hale geleceğini hem ülkeyi biliyorduk, hem bunun böyle olduğunu da bile bile bu partiyi kurduk. Bunu başka bir partinin programında bu var mı? Niye, niye mesela bu şu yüzde on baraj meselesinde inim inim inliyorlar bunlar? E, A K P'si veya M H P'si. Baba yiğitseniz, demokratsa, özgürlük, özgürlükse eğer, adaletse indir şeyi görüyor. Korkuyor çünkü. Anadan doğma korkak oldukları için. Hadi A K P bizim oylarımızı alarak altmış tane ekstra milletvekili sokuyor şeye, meclise. Yani yüzde on barajı var ya. <laughs> Tabii onlar buna yarıyor bu. Bu alıyor altmış tane ekstra adam sokuyor oraya. Ya bu adalet mi? Bir de partisinin adına adalet koymuş. Ne ilgisi var? Gelelim M H P'ye. Sana ne oluyor? Bunun dibinden ayrılmıyor. Dibinden. Bu şeyde de ayrılmıyor. Ee, nedir o? Ee, bedelli meselesinde. Hem milliyetçilik yap, hem bedelli savunu. Genel başkanlar ne diyor? Ne diyor genel başkanlar? Daha bunlar çıkmadan efendim işte bedelliye muhatap olan insanlarımızın da tabii dikkate almalıyız. Bir de şey, meclise gelirse konudan uzak durmayız. Öyle değil mi? Öyle diyor. Peki sen A K P savaş belgesi onaylatıyor. Ne demek bu? Tezkere. Savaş belgesi demek bu. Orduyu soktuğum an ben bu savaş demektir. M H P ne diyor bunu? Hemen dibinde. Şeyde de dibinde. Söyleyiniz. Bedeli. Şimdi biraz şey aynen kıvırıyor. Sen öyle demiyor da ortaya gidiyor. Bırakın bunları artık ya. Bunları halka anlatmaya devam edeceğiz. Her yerde anlatacağız bunları halka. Ve anlıyor. En iyi de gençler anlıyor. Yani bana en çok mutluluk veren o.
Neden gençler peki özellikle?
Genç, genç işte gençlik böyle bir şey. E, belli bir yaştan sonra be, belli bir yaştan sonra doğa gereği beden de gevşiyor, zihin de gevşiyor.
Gençlik. Daha bilinçli oluyorlar sanırım.
Şimdi al başına belayı. <laughs> Şimdi, şimdi gençte daha gev, her şey dinç ve dinamik.
Peki iki bin on beş yılındaki hedefleriniz nedir HEPAR olarak?
Direkt şeye gireceğiz. Yani seçimlere giriyoruz. Ben zaten işte üçüncü hafta ben başladım. Biz onlar gibi, onlar da şimdi hesap, kitap, ahbap, çavuş, hangi sırada ben ne olacağım, tanıdıklarım nereye girecek, ben yeniden seçilebilecek miyim? Koltuk onların da, halkın dedi, onlar koltukçu. Koltuk. Yani bu, eğer mümkün olsa var ya, mesela koltuklarıyla gezecekler sokakta. Yani siz onları koltuk, bir insan yürüyor göreceksiniz. Aa koltuk, koltuk da arkasında yapışık. Mümkün olsa öyle yapacaklar.
Evet. Peki e, Antalya'ya geldiniz. Antalya'da e, özellikle dikkatinizi çeken sorunlar, sıkıntılar oldu mu?
Hep şöyle Antalya'da her yerdeki aynı şeyi görüyorum.
Zaman zaman geliyorsunuz zaten sürekli.
Yani e, bir otomobile bir yerden bir yere giderken e, klakson çalanlar, el sallayanlar, yanımıza gelenler. Ama sadece Antalya değil. Mesela Kocaeli de aynı, e, Yalova da aynı, e, Bursa da aynı, İzmir de aynı, İstanbul hepsi aynı. E, iki bin on bir seçimlerinde de böyle ilgileri vardı ama bu derece değildi.
Genellikle ulaşım herhalde, trafikle ilgili.
Şimdi şöyle sıkıştılar, huzursuzluk arttı, hoşnutsuzluk yükseldi. Bir de şu var, bu düzen partileriyle gençler bir yere gidemeyeceğini yetişkinim diyenlerden daha iyi görüyor. Yetişkinlere gelince insan muhakemesi şöyle çalışır. Önce hayal, sonra düşünmek, sonra fikir, sonra karar, sonra eylem. Bir kısmı hala düşünüyor. Düşün, düşünmeye devam ediyor. Gençler karar ve eylem diyor. O nedenle bizdeler.
Evet. Bu arada süremizin de sonuna doğru geliyoruz ama e, özellikle ben de çok merak ediyorum. Son kitabınızdan biraz bize bahsedebilir misiniz?
Efendim?
Kitaplarınızdan biraz bahsedebilir misiniz?
Kitaplar, ben on bir tane kitap yazdım. Ee, En son o ünlü e, Çinli filozof ve General Sun Tzu'nun milattan dört yüz yıl önce, milattan dört yüz yıl önce yazdığı kitap var ve iki bin beş yüz yıldır hala başyapıt. O, o kitapla ilgili dünyanın her yerinde yayınlanmış. Ama o kitap Savaş Sanatı isimli görünmekle beraber esasında şirketler alıyor onu. <laughs> Yani o aslında savaş anlatıyor gibi anlatırken insanın özel ve genel yaşamı ve meslek yaşamında ve kariyerinde nelerle karşı karşıya gelecek, nasıl şey yapacak? Yani onu göğüsleyecek veya nasıl tedbirler alacak onu anlatıyor. Şimdi o Sun Tzu gibi bir usta böyle bir eser yazdı ama onun karşısında yazı yazmak çok zor.
Yani Sun Tzu bir şey demiş, siz de çıkıp bir şey diyorsunuz. Bu yani sizin başınızı giyotine uzatmak gibi. <laughs> Yani çünkü adam iki bin beş yüz yıldır şey başyapıt duruyor bütün dünyada. Ee, bir yayın evi bana şey yaptı. İlla buna karşı görüş. Karşı görüş derken bir yorumda ben yapıyorum. Yani o bir şey diyor, ben de bir şey diyorum. Ee, Savaş Sanatı kitabı çıktı. Ondan önce de e, e, Cehennemdere Kanyonu isimli e, bir roman yazdım. Mesela Cehennemdere Kanyonu romanını okuyan bu P K K nedir, ne değildir, dünyada bu nasıl olmuştur, istihbarat nedir, örgüt nedir, oradaki kaçakçı nedir, P K K'lı nedir, efendim köylü nedir, bizim asker nedir, astsubay nedir, yani nasıl bir ruh halinde o, o onun da anlatılması lazımdır. Şuraya arz etmek istiyorum. Yarın bir defa tarih yüz elli yıldan önce yazılmaz.
Evet.
Tarih yazacakların belgelere, kitaplara ve anılara ihtiyacı vardır. Onun için bunların yazılması lazım. Çünkü ben yüz elli yıl sonra Türkiye'yi yazacağım. Niye, neye dayanarak yazacağım? Bütün anıları, bütün röportajları, bütün belgeleri, bütün evrakları, her şeyi toplamam lazım benim.
Evet.
Eğer böyle yapmazsak yüz elli sene sonra nasıl yapacağız biz? Neyle? Hayal mi mi yapacağız? Hepsinin tarihçinin hepsini dökmesi lazım. Hepsine bakması lazım. Bir analiz ve sentez yazıp bunu çıkartması lazım.
Evet, bu ara süremizin de sonuna geldik sanırım. Evet, son olarak eklemek istedikleriniz varsa onları da alalım.
Ee, biz e, şeyiz, iki bin on beş seçimleri bu tür, bu topraklarda yaşayan kadın erkek, Türk milletinin hayatı. Biz e, uyarmaya, bize gelin demeye ve yani onları aydınlatmaya devam edeceğiz. Karar milletimizindir.
Evet, çok teşekkür ediyoruz programımıza katıldığınız için ee, ve iyi akşamlar diliyoruz size de.
Ben de teşekkür ederim.
Evet sevgili izleyenler, Gündem Özel programının sonuna geldik. Ee, değerli bir konuğumuz vardı. Ee, yine birlikte olmak dileğiyle hoşça kalın diyoruz.